Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en yaratıcı tasarım şirketi olarak Aksanlı Haberleri sunuyoruz. Şirketimizin adı Doodlemood. Doodle kara kalem çalışması demek, mood ruh hali demek. Yani Doodlemood kara kalem çalışmasının ruh halidir.
Benim ismim Halit
Ben Ruslan.
ve bugün en enteresan ve en güncel haberleri size sunacağız.
Evet arkadaşlar, Ramazan ayına girdik. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan ayını özellikle bekliyorum çünkü Ramazan pidesi var ya, onun gibi iyi yani ekmeği hiç hayatımda tadına bakmadım.
Hmm. Bütün yıl Ramazan olsun zaten.
Bütün yıl.
<laughs>
Ya onu başka aylara niye satmıyorlar ben anlamıyorum.
Evet, evet.
Biliyorsunuz yorumlara yazın da ben cidden bilmiyorum. Yani çok para kazanmak olur yani ondan.
Güzel ama sonra tadı kaçar. Alışırsın, dersin ki ya her gün yiyorum bunu, başka bir şey değil.
O da doğru, o da doğru, tamam.
<laughs> Diyanet Vakfı'nın rap müzikli kamu spotu tepki çekti. Diyanet Vakfı var.
O ne demek? <laughs> Vakıf Bank'ı biliyorum sadece.
Yani Türkiye, sonuçta Türkiye'de çoğu insanlar Müslüman.
Hı hı.
İşte bu Müslümanlara bakan bir vakıf var. Diyanet Vakfı diyorlar ona.
Tamam. Ha tamam.
Tamam mı? Yani resmi bir kurum.
Hı hı.
Resmi derken devlet diyorum, öyle özel değil, devlet bir kurum.
Özel devletli kurumlar.
Evet.
Tamam.
Bu vakıf gençlerin dikkatlerini çekmek için mi? Bir tane rap müziği çıkartmış.
Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan. Mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan. İyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan.
Yani iyi şeylere davet ediyor, iyi, iyi bir motivasyon veriyor.
Motivasyon veriyorlar.
Evet.
Hı hı.
Yani biliyorsun dinde iki tane görüş var.
Tamam.
Net bilgi değil. Bazı insanlar diyor ki dinde müzik kesinlikle yasak. Bunu diyen insanlar var.
Tamam.
Diğer taraf diyor ki yok, yasak değil. Yani niye yasak? Müzik kötü şey yaptırmıyorsa sana, sana fayda fayda getiriyorsa yasak değil. Büyük, ben de öyle bakıyorum. Büyük ihtimal Diyanet Vakfı da öyle bakıyor. Müzik yapmış. Ama çoğu insanlar, Türkiye'de birçok insan bu fikri paylaşmıyor. Diyor ki müzik yasak, bizim dinimize uygun. Hani Diyanet Vakfı'ndan beklenmeyen bir hareket olmuş. Rap müziği.
E niye? Önce hiç rap söylemediler mi?
Ha?
Hiç önce rap söylemediler mi? Peki onlar ne yapıyorlar? Yani rap söylettirmiyorlarsa önceden neleri yapıyordular? Yani bir e, ne bileyim.
Bir hoca çıkıyordu, diyordu ki sofranızı paylaşın.
Ey millet.
<laughs> Sadaka verin ey millet. Evet, aynen öyle.
Ha öyle. Şimdi ise bir şarkı. Yani bir taraftan doğru yani. Çocuklara yeni nesile yakın olmak istiyorsa yeni neslin dilinde konuşmalısın yani sonuçta. Onun için de doğru bir yani hareket.
Aynen öyle. Ben, bence de. Yani çok iyi bir niyet taşıyor bu müzik. Yani genç adam gelip de izlemez televizyondaki bir hocayı, değil mi?
Hı hı.
Televizyonu açar, bakar orada hoca oturuyor, bir şeyler anlatıyor. Hemen kanalı değiştirir.
Aynen.
Ama açar YouTube'u bir şey, rap müzik çalıyor.
Evet.
Bir dinler. Yani o çocuğun kulağına bir girer o mesaj. Bu insanlar şu an tartışıyor.
Dilenci kadının üzerine kayıtlı ev ve otomobili çıktı. Mersin'de zabıta uygulamasında yakalanan bir kadın dilencinin üzerine ev, otomobil olduğunu ortaya çıkarttı ve dilenci iki yüz dört lira para cezası verildi. Ya aslında haber iyi haberdi de ilginç haber ama aslında ben bu niye bu haberi götürdüm anlatmak iste- iste- isterim.
iki yüz Hmm,
Bir başıma bir şey gelmişti. Yani bir ay mı iki ay önce bir tane yer var Beşiktaş'ta, Dürümcü var ismi.
çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer. Ee, Dürümleri e, çok güzeldir ama pahalıdır. Yani bana pahalı geliyor. O yirmi sekiz liradır.
Yani pahalı ama turistik yerlere göre ucuz yine de.
Turistik yerlere göre ucuz ama yani aslında atıştırmaklar falan da veriyor da o kadar da pahalı değil de ama ben yani dürüm döner yemek için yani on beş liradan fazla para vermezdim. Ama bu yerin o kadar güzeldir ki neyse işte demek istediğim şey, bir gün geliyorum e, dedim ya para kazandım, dedim ha kendime bir şey yapayım yani parti yapayım, gideyim şimdi şavarma e, <laughs> dürüm yiyeyim.
<laughs> Evet. Dürüm yiyin. <laughs>
<laughs> Bizde şavarma diyorlar da ona.
Güzel parti.
İşte baktım yirmi sekiz lira para, bu parasını verdim. Orada bir tane kadın duruyordu çocukla ama göçmenler var ya, oluyor böyle e, dilenciler.
Aha.
İşte bir tane e, böyle kadın şişko, bir tane de çocuk yanında. E, onlar da sipariş ediyorlar. Ben dedim, acaba bunlar yani büyük ihtimal para istiyorlar. Sipariş ne edecek ki burada? Neyse ben bekliyorum kendi siparişimi. E, bana dürümü verdiler.
Hı hı.
Ama önceden onun ona iki poşet verdiler. O iki poşetin içinde yaklaşık elli tane dürüm var idi. Ben biraz böyle şok oldum. Kadın sonra ne olsa ne etse iyi. Böyle cebinden parası para çıkarttı. Bu kalınlığında iki yüz liralık paralar. <laughs>
Ama sen nasıl anladın onun dilenci olduğunu?
Yani o öyle gözüküyor yani. Çocuk da öyle kaçıyordu oraya yani tam siyah böyle kirli ayakkabı falan yok.
Ha. Evet.
Kaçıyor öyle, onu yapıyor bu yapıyor. İşte yani gözüküyor, insan bakarsın dersin ki yani bu dilenci.
Bir görünüşten belli ediyorsun.
Evet belli yani, tam belli. Ben dedim ya bu insanlar <laughs> ne kadar para kazanıyor dilencilikten.
Sen hayatında ilk defa kendini parti yaptın. <laughs>
Aynen bunlar ins- insanlar yani.
Yani bir yandan ben de hep üzülüyorum. Ben dışarıda öyle bir dilenci gördüğüm zaman diyorum ya ulan bu adamın hayatı ne kadar kötü ki çıkmış dışarıdan para istiyor ve
Ya ben hiç üzülmüyorum. Bu mafya. Ben biliyorum ki bu mafya sonuçta hepsi. Onun için
hayır, mafyada gerçek mi sahte mi nasıl anlayacağız?
tamam birisi parası yok gelmiş. Evet o duruma düşmüş. Mafya demiş ki tamam gel ben sana para vereceğim.
Hı hı.
Sen dilencilik yap, oradan yüzde ellisini yani böleceğiz.
Evet, evet.
E tamam ama ben onu bilmiyorum diye. Şimdi ortamda böyle bir standartlar var diye. Şimdi ben artık böyle düşünmek zorundayım yani. Şimdi birisine güvenirim. E, O da mafya çıkar. Bilerek onun işi yapıyor.
Ya abi şimdi Bu bak biz senin nasıl konuşuyoruz bu konuyu? Hani mafya var değil mi? Eminiz ki burada mafya var.
Hı hı.
Devlet bilmiyor mu?
Devlet biliyor.
Polis bilmiyor mu?
Biliyor.
Yani aslında bunlara bu mafyayı polis kontrol etse sokakta sadece gerçek dilenci kalır. Değil mi?
Evet.
Polis gece gündüz orada duruyor. Sokakları geziyorlar. Hani her polisin kendi bölgesi var. Bilmiyor mu bu adam dilenci mi mafya mı? Hani ben buna şaşırıyorum. Bilmiyor, bilmiyor musunuz?
Yani o artık orada <laughs> söylediklerimiz çok olabilir düşünceler ama o konuya girmeyelim. <laughs>
Ya bil, bence
Yani polisler belki de onlarla birlikte mi çalışıyor kim biliyor. Devlet orada.
olamaz ya. Mümkün değil. Ben bilmiyorum. Yani
Yani polislerin de bir etkisi.
bu bizim ülkelerde olabilir. Hani Türkiye'de çünkü çok açıkta, tamam mı?
O da doğru, o da doğru.
Çok açıkta. Yani burada duruyorlar, burada polis var. Hani yani ben anlamadım. Bu lütfen kontrol edin. Sokakta gerçek dilenci kalacaksa herkese sadakat verelim. Prens Philip, Vanuatu kabileleri tanrılarının ölümünün yasını tutuyor.
Okey.
Yani bir ülke var mı? Ülke mi o?
Pasifik Okyanusu.
O okyanusta adalar var. Bir Tan, Tanna diye bir yer var. O Tana'nın yeri Vanuatu adaları var.
Tamam.
Tamam mı? Orada köyler var.
Hı hı.
Bir zamanlar İngilizler o köyleri köle yapmışlar. Onları işte nasıl Afrika'yı her yeri köle yapmışlar.
Evet, Barbados şey adaları, adaları.
Evet, Fransa ve, ve İngiltere. Yani kötü bir şey yapmışlar. Hiç oraya medeniyet götürmemişler. Bir tane kitap var. O kitabın filmini ben izledim. Çilek, Tüfek ve Mikrop. Okudun mu, izledin mi? Bu dünyanın gelişimini anlatıyor, tamam mı? Nasıl gelişti tarih? Niye mesela bazı şu an bu adalarda insan hala un peşinde.
Evet.
Hani elektriği hiçbir şey yok. Ekmek peşinde. Diğer yandan bakıyorsun New York'ta Elon Musk SpaceX gönderiyor Ay'a, tamam mı? Niye bu kadar farklı gelişti insanlar? Bunları anlatıyor bir film. Ve o filmde böyle bir sahne var. Adamlar İngilizler işte, İspanyollar İngilizlerle birlikte geliyorlar böyle adalara. Kabileler çıkıyor. O kabile hiç savaş görmedi. Kabile aa bakmış yeni insan geliyor. O İspanyalılar almışlar bir tane şey tüfek, işte tüfek, ne diyor, otomatik tüfek.
<laughs> Evet.
Hepsini böyle öldürmüşler.
İnsan ayağı işte öyledir.
Yani
Nereye basıyor hepsini körlatıyor.
bu şekilde bu adalarda da büyük ihtimal olmuştur. Prens Philip, Elizabeth'in e, kocası, Allah rahmet eylesin, vefat etmiş. Ondan bu haber çıktı. Bu insanlar da onu tanrı olarak görüyor hala. Ve şu an diyorlar ki tamam, tanrı bir bedeni bedeni şey bir bedenden çıktı.
Birazdan başka bir bedene girecek, bize geri dönecek. Düşünsenize senin ölümden sonra da seni birileri tanrı olarak <laughs> algılayacak.
Ya ne bileyim.
Ya dünyanın diğer yarısında kabile yaşayacak.
Evet.
Senin fotoğraf Halit, Tanrı dönecek.
Ne biliyor musun ayın kaçıncı gününde öldü?
Kaçıncı ne zaman?
dokuzunda. dokuz Nisan'da doksan dokuz yaşında. Yani bunların üçünü de çevirsin altı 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 olacak.
Oo.
Antalya'da kaplumbağaya boyalı işkence. Antalya'da kimliği belirsiz kişiyi ya da kişiler bir ka- kara kaplumbağasını mavi renge boyadı.
Manyaklar.
<laughs>
Niye boyuyorlar?
Ben o videonu gördüğümde <laughs> kaplumbağa normal kesiyor. Ya sana komik gelmiyordu ama bana çok komik geliyor.
Bana komik gelmiyor ya.
Ya bak yeşil kaplumbağaydı önce, sonra mavi renkte oldu böyle yavaş yavaş geziyor, adımlar yapıyor. Ya onu yapan insan ya Greenpeace olsa burada yani çok sinirlenir de ama bana çok komik geliyor. Yani sonuçta bak bir taraftan zarar verdi. Ya kötü iş yaptı ama ya sadece rengini <laughs> boyadı, başka bir şey olmadı ki. Kafasını kesmediler, ayağını kesmediler.
Evet, evet, evet.
Yani komik bir şekilde ya bilmiyorum, bana, bana çok komik geldi ve bazıları var kötü işler yapıyorlar hayvanlara. Öyle insanlar olacak.
Evet.
Yani olmayacak diye bil- bilemeyiz, olacak.
Evet.
Ama böyle kötüleri yapıyorsunuzsa en azından böyle bir kötülük yapın. Tamam mı? Fazla yani ya, limiti bilin yani.
Evet, evet. Hiç yapmayın da yapacaksınız maksimum böyle bir şey olsun.
Maksimum böyle bir şey. Evet. Bir bo- boyasına bilmiyorum, bir grafiti falan üstüne ama fazla yok.
Evet, evet.
O kadar da yok. Ve küçük de kaplumbağa değil ya. Büyük kaplumbağa. Tamam, on tutmak lazım. On diş a- a- biliyor musun?
Ya kaplumbağa çok da hızlı koşamıyor. Gördün mü? <laughs> Boyarsın.
<laughs> Birisi geyiği yiyor.
<laughs>
Geyiği, geyiği yiyor. Biri de buradan ne bileyim kaplumbağa şey.
Kaplumbağa boyuyor.
Реально смешно же.
Блин, я не знаю, я ты мне отправил видео. Идет, или я где-то это видео видел, идет просто это синяя черепаха.
Я отправил тебе. <laughs> Смешно же.
Блин, братан, я вообще не понял юмора, если честно.
Синяя черепаха. Ну, каждый день ты видишь синюю черепаху.
Aralarında fenomenler de var. Bu kadar da olmaz dedirten kar maskeli Korona Partisi'ne ba- polis baskını. Yine parti olmuş Korona Partisi. Polis baskın yaptı. Geçen hafta da okuduk parti. beş yüz kişi vardı. Burada yirmi beş kişi var. Fazla değil. Sadece burada böyle özel parti, tamam mı? Böyle zenginlerin işte fenomenler var arada. Değişik maskeleri takmışlar. Hani çok böyle gibi.
Maskarat mı?
Çok değişik bir parti yapmışlar bunlar. Bunlara da polis baskı yaptı. Ceza kestiler. Ne kadar biliyor musun?
yüz yirmi dört bin T L.
Hayır.
O çok mu o kadar?
üç bin yüz elli T L.
Esenyurt'ta mı? Nerede?
<laughs>
iki ay bundan gibi okuduk da aynı olmuştu. yüz yirmi bin T L ceza yaptılar.
Evet, evet.
Burada
İşte onun için bir tane daha haber okuyacaktım. İstanbul'da Nijeryalıların partisine Covid on dokuz baskını. Nijeryalılar İstanbul'da yine ba-, parti yapmışlar. Fenomenler Maltepe'de yapmışlar. Ni-, Nijeryalı arkadaşlar Beyoğlu'da yapmışlar.
tamam.
Beyoğlu arkadaşlar seksen kişiydi. otuzu yabancıydı. Hani yabancı uyruklu turist gibi yani çıkma yasağı yoktu onlar için. Hani serbest gezebiliyorlardı. elli kişi çıkma yasağı vardı. Hani buralı Nijeryalı arkadaşlar.
Hı hı.
seksen kişiydi öbürlerinden fazla ama bunlara iki yüz otuz sekiz bin lira ceza.
Bence orada <clears throat> arıza kağıtları karıştırılmıştır bir anda. yüz, iki yüz elli bura gitmeliydi. Bura gitti.
Evet, sen o, o, o Nijeryalı arkadaşlar iki yüz otuz sekiz bin T L nereden alacaklar? Alama, bir bulamazlar, mümkün değil. Bunu bence şey için yapmışlar. Parayı bulamazsanız sizi deport edeceğiz gibisinden mi yapmışlar bilmiyorum. Nasıl bulacaklar bu parayı? Büyük bir fark var değil mi? iki yüz otuz sekiz bin ve üç bin lira arasında.
Esenyurt'ta mavi su bu kez rögardan fıskırdı.
Mavi ile ilgili bir takıntın mı var senin? <laughs> Aha. <laughs>
Üç tane mavi varsa <laughs>
Kaplumbağa mavi, su mavi, kahvelerimiz de bugün mavi.
kahvelerimiz de ama içindeki mavi mavi mi acaba? Yok değil.
Vallahi bakmadım.
<laughs> Ben az önce baktım, açtım, şey değildi, mavi değildi.
<laughs> Olabilir. <clears throat>
Esenyurt'ta dereden akan mavi renkte su bu kez rögardan fışkırdı. Caddenin büyük bölümü maviye boyanırken çevre sakinlerini tedirginliklerini dile getirdi. Orada bir mavi su var ya, böyle akıyor, akıyor, akıyor.
Hı hı.
Ya ben ilk düşündüm ki ben orada e, Esenyurt'ta biliyorsun biraz criminal bir yer. Orada yani e, kenevir falan da satılıyor çok.
Hı hı.
Ben <laughs> ya, ya bence yani <laughs> şimdi orada düşünsene.
Öyle mi? Ben bilmiyorum. Öyle mi? <laughs> Hiç fikrim yok. O su ne o? Gördüm daha önce haberlerde mavi su vardı onlar. Bir, bir ara yeşil su vardı, sonra mavi su vardı. N- neyin suyu o?
Neyse olduğunu bilmiyorum ama bence o bir fabrikayla ilgili olan bir şey olabilir.
Hı hı.
Yani bir fabrikada bir boya, evet, sonuçta Esenyurt böyle fabrikalar olan yerde ya, ya orası.
Kesin öyledir. Başka nerede o çıkacak o? Hı hı.
Yani düşünsene şimdi bir kenevir içmiş, balkona çıkmış böyle. Ulan, oh kanka, su mavi ya.
İyi kafa yapıyor.
İyi kafa yapıyor.
<laughs> Sular mavi oldu.
<laughs> Bu ken, cidden kenevir miydi yoksa? <laughs>
Sri Lanka güzelinin tacını başından çıkardıktan sonra hüküm süren Dünya Güzeli yarışmasının galibi tutuklandı. Anlamadım değil mi? Ben kötü okuyorum.
İ-
Şimdi bir tane Sri Lanka'da yarışma olmuş.
Tamam.
Orada bir tane kadın kazandı o yarışmayı.
Tamam.
Sri Lanka güzeli olacağım. Ona taç taktılar. Yanında şey duruyordu, jüri olarak dünya güzeli bir kadın duruyordu.
Tamam.
Dedi ki bizim yarışmamıza sadece evli olmayan katılamaz diyor.
Hı hı.
Almış taçını almış. İkinci yeri alan kızın kafasına takmış ve gitmiş.
Hı hı.
O da o da kızmış birinci. Düşünsene rezalet. Sen birinciliği kazanıyorsun, mutlusun. Senin kafana taç koyuyorlar. O kadın geliyor, taçını çıkartıyor, diğer kıza takıyor. Kız tabii ki ağladı, üzüldü, kaçtı gitti. Sonra bu kadını da şimdi yakalamışlar. Niye yapmış? Sanki böyle bir adalet göstermek istemiş bu hareketiyle. Yani böyle bir komik bir olay oldu aslında. <laughs> Yani biz böyle üzgün bir şekilde anlatıyoruz. Yani çünkü çok kötü bir şey olmadı. Sadece komik bir şey oldu.
Komik tabutlar Yeni Zelanda'da popüler oldu. <laughs> O tabutların fotoğraflarını göstereceğiz size. Anlayacaksınız yani tam kesin. Bir arkadaş var. Ponçik nedir Türkçe? Tamam.
Simit. <laughs>
<laughs> Türkiye'de simit olacak. <laughs> Türkiye'de simit şeklinde bir <laughs> tabut olacak. Şimdi arkadaşların şimdi hot dog şeklinde, ne bileyim çikolata, ne bileyim e, e, gemi şeklinde olan bir tabutları varmış. Bir arkadaş öyle yapıyor. Şimdi ama bu popüler nasıl oldu? İlk önce birisi demiş ki ya ben, ben hot dog şeklinde istiyorum tabut kendime. Sonra da başka insanlar duydu bunu ve başladı farklı farklı tabutları istifade etmek kendisi için. Ve yani cidden bir sürü şekilde yani farklı farklı tabutlar varmış.
Kullanmaya.
Hangi tabutu sen seçerdin eğer seçim olsaydı sen de? Tasarım tarafından hangi tabut?
Dinimizde tabut yok.
O da doğru.
Ben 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 ona <laughs> ona bakıyorum. Yani ölüm kötü bir şey. O ölen ins- insanın ailesi için çok kötü. Ağlayan çok, yakınını kaybetmiş ve bu üzüntüyü biraz olsa da eğlenceye çevirebilecek hani bu komik tabutlar ya da neyse bilmiyorum. Çünkü o adam öldü. Onun umurunda değil. Kim üzülüyor, kim bir şey yapıyor. Kalan insanlar acı çekiyor ve o acıyı onlara azaltmak lazım.
Onun için mi acaba böyle bir şey eğlence bulmuşlar kendilerine?
Ya tamam bak sen bilmiyorsun onu da ben sen- senin yerine seçim yapayım.
Tamam.
<laughs> Sen de simit olacak şeklinde. <laughs> Bende de tavuk dürüm <laughs> şeklinde tavuk dürüm <laughs> şeklinde olacak.
Tavuk? Tavuk dürüm. <laughs> Öyle dürümceden öyle aynı.
Dürümceden aynen aynen dürümceden olan bir tavuk dürüm şeklinde bir tavuk.
<laughs> Niye benim sim- simit? Yani ne demek istiyorsun sen <laughs> şimdi?
Sen simit ilk önce söyledin, ben de simit <laughs> düşündüm. Ben tavuk dürüm ilk önce söyledim, bana tavuk dürüm olsun.
Başka haber okuyacaktım ama böyle tabut konusuna girince başka haber okuyacağım. Washington eyaleti önümüzdeki ay dünyanın en büyük insan gübreleme tesisini açacak. <laughs> Şimdi bu haberi anlamak için biraz Amerika'nın kültürünü anlamak lazım. Güzel bir haber. Kültür farkını gösteriyor bize. Şimdi Amerika'da insan öldükten sonra mezar prosedürü çok bütün dünyadan çok daha farklı. Biliyor muydun bunu?
Yok.
Şimdi eskiden savaş var, savaşlar vardı ya, Amerikalılar Vietnam'da savaşıyorlardı. Bir sürü ölü insan vardı.
Hı hı.
Orada yeni bir sistem bulmuşlar. Yani bir sürü insan var. O insanlar da ölüyor. Hani öl, öl, ölerken çürüyor. Ölü insan çürüyor. Askerler değil mi? Ama o askerleri Amerika'ya göndermek lazım.
Hı hı.
Çünkü onun onların aileleri onları toprağa vermeli. Doğru mu?
Doğru.
Hani orada bırakmak istemiyorlardı askerleri.
Tamam.
İnsanlar çürüm, çürümesin diye ölü insan <laughs> neler konuşuyoruz. Onun kanını çıkartıyorlardı ve kan yerinde belli bir madde koyuyorlar. Ve o insan artık böyle mum, mumyalaşmış gibi hani duruyordu. Yani çürümüyordu, tamam mı?
Tamam.
Yani uzun süre dayanabiliyordu çürümeden. Ve Amerika'nın kültüründe böyle çürümeyle ilgili böyle tiksinme var insanlarda. İşte toprakta olan böcekler o bedeni yiyor, bilmem ne yapıyor. Hani bunu sevmiyorlar o Amerikalılar. Korkuyorlar bundan çok. Ve farklı bir çözüm bulmuşlar.
Hı hı.
Önce kazıyorlar senin mezarını. Sonra beton bir şey yapıyorlar. Lahit gibi bir şey yapıyorlar.
Evet.
Lahiti biliyorsun artık.
Evet.
<laughs> Lahit yapıyorlar sana betondan. O betonun içinde tabut koyuyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Tam bir ev oldu yani.
Ve ve o, o pratiği hani o Vietnam'da yapıyorlardı insanlara bir madde. Şu an Amerika'da bunu uyguluyorlar. Yani seni sana önce senin kanını çıkartıyorlar. O maddeyi vuruyorlar senin içine. Sonra tabutun içine seni koyuyorlar. O tabutu da beton lahit içine koyuyorlar. Ve öyle mezara veriyorlar.
Yani Amerika'da şu an böyle.
Ne kadar bir zor prosedür ya.
Ya çok maliyetli, zor. Ayrıca çok maliyetli bir prosedür.
Maliyetli evet. Zor olması tamam da maliyetli.
Evet, evet, hem zor hem maliyetli. Şimdi yeni bir şey bulmuşlar. Demişler ki daha sustainable, sürdürülebilir bir şehir olmak için <laughs> yeni uygulama yapalım.
Hı hı.
Washington'da başlayacak. İnsanı beton bir şey içine koyacaklar. Yani o lahitin içinde toprak koyacaklar. O toprağın içinde senin bedenini koyacaklar.
Tamam.
Ama yine de senin dışarıyla temas olmayacak. Hani böcekler seni yemeyecek. <laughs> Sen sen o toprakta çürüyeceksin ve bir gübre haline geleceksin. Ve o senin sonra seni çıkartacaklar o gübreyi. <laughs>
Lan işiniz bitmiş mi ya? Ya
Sonra da gidecekler, senin ailene verecekler. Ailen de alacak seni, bahçeye koyacak ve ağaç büyüyecek senden. Sen ağaç olacaksın. Yani amaç ölü insanları gübre haline getirip o gübreyi ağaç çiçek yapmaktır.
yani <clears throat> daha da derine gitsek yani insanları e, sonsuz yapmak istiyorlar yani.
İşte o.
Ha bu ağacı görüyor musun? Bu benim babam.
Evet, yani bundan önce ne vardı? Yakıyorlardı adamları. Hani biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Yakma pratik var. Ama o e, çevreye zarar veriyormuş. Çünkü sen yanarken işte şey havayı bozuyorsun.
Aha, tamam.
Bir de Amerika'da çok şişman insan var. Böyle yağ, ma, <laughs> biz yanarken kötü var.
Evet, evet, evet.
Yani çevre çevreyi koruyan kişiler bunu sevmiyorlar. Diyorlar ki yok yapmayın. Bir sürü insan ölüyor. Siz bunları yakıyorsunuz. Biz bununla nefes alıyoruz biz buna. Hani gerek yok. Yani çok zararlı. Onun için ne yapalım ne yapalım? Bu pahalı ve hani bizi böcekler yesin istemiyoruz. Hem çevreye sağlıklı hem de ucuz olan yöntem bulalım. Böyle gübreleşmeyi bulmuşlar. Yani aslında Müslümanların uygul yıllardır uygulandığı yöntem.
Evet.
Hiç tabut mabut yok. İnsanın toprağa koyuyorlar. O adam orada gübre oluyor. Aa, çıkıyor yani. <laughs> Sadece ailesine götürmüyorlar yani.
İyi ki Müslümanız yani ne diyeyim.
<laughs> Yön, yöntemi onlar yeni bulmuşlar yani. <laughs> Washington.
Geri zekalı işte. Amerikanlar geri zekalı işte ya kanka sen bilmiyorsun mu? Elon Musk beynindeki çipi kullanarak video oyunu oynayan bir maymunun videosunu gösterdi. Elon Musk bir Neuralink olan bir şirketi varmış.
Hı hı.
İnsan için bir, bir çipleri yaptırıyor. Niye? Ee, bir senin hastalığın varsa bir şey kötü duyuyorsun.
Evet.
Evet gözün görmüyor diye bir çip kullanıyorlar ki e, şey yani görebilmek için veya senin problemlerini çözmek için yani.
Hı
Şimdi orada nedir? Maymun oyun oynuyor. Böyle e, ping pong oyunu oynuyor.
hı.
Onun içinde de beyninde bir çip varmış.
Hı
Ve iyi de oynuyor.
Maymun kendisi mi oynuyordu? Çip, çip nasıl fayda, ne- nasıl kullandı o çipi anlamadım.
Maymun o çipi beynine koymuşlar.
<coughs> Çip ol, olmasaydı oynayamazdı, doğru mu? Öyle mi?
E, tabii ki oynamazdı.
Düşünsene maymun kendisinin maymun olduğunu fark edecek.
Öyle bir film var. <laughs>
Kaza yapan kurye siparişleri yetiştirsin diye kardeşini aradı. <clears throat> İşte geçen hafta kurye ile ilgili haber vardı. Onun için bu hafta kurye ile ilgili haber seçtim. Bir kurye Muğla'da siparişi yetiştiriyor. Kazaya düşüyor, tamam mı? Kadın kazaya düştü. İşte artık gidemez. Siparişini götüremez.
Tamam.
Hastaneyi değil, yardım istemeye değil. Kardeşini arıyor. Acil gel siparişi al, adamın evine yetiştir. Görüyorsunuz değil mi?
Ne?
İnsanlık, yani meslek önemli değil. Önemli olan sorumluluk ve insan olmaktır, tamam mı?
Sorumluluk.
Ve o geçen hafta gösterdiğimiz haberlerde köpekler ve kuryeler giremez yazan kişiden bin kat daha üstündür bu kurye. Söylemek için bu haberi bu hafta okudum. Adana'da, Adana'ya göndereceğim bu haberi. <laughs>
İnsanların işi zor. Texas sakini yirmi sekiz yaşındaki Seth Aaron Pendley interneti yok etme niyetiyle tutuklandı. <laughs> İnterneti yok etme. Ne kadar <laughs> Netflix, Amazon, Google, ne bileyim YouTube, onların hepsinin serverleri falan çoğusu Texas'ın Amazon şeyinde, veri merkezinde yerleşiyor.
Niyetiyle. Hmm.
Yani cidden partlat, patlatsaydı onu yani internetin yüzde yetmişi giderdi. İnterneti full yok etmezdi ama yüzde yetmişi gider.
Evet.
Sonuçta Google herkes her gün için kullanıyor.
Veri. Evet.
Şimdi arkadaş internette bunu yazmış. Birisi de ona yazmış ki e, sen C dört bombasını alabilirsin. Yapalım bunu birlikte.
Ha.
O da F B I ajantasıydı. Çıkmış.
Ha.
O da demiş evet tamam gidelim yapalım halledelim.
<laughs>
Şimdi yirmi yıl hapis cezası vermeyi düşünüyorlar ona.
İlginç. Ya o kadar mı kontrol altında?
O kadar bence.
Hmm.
Buluyorlar ve insanla kontaktı geçiyorlar, ilişki geçiyorlar, iletişime geçiyorlar.
Evet. <laughs> İlişkiye geçiyor.
<laughs> İletişime geçiyorlar, ilişkiye yok.
Sonra ilişkiye geçiyor.
Sonra ilişki. <laughs>
<laughs> İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden metro paylaşımı on hatta çalışıyor, rekor kırıyoruz. İstanbul Belediye Başkanı kendi Instagram'da paylaşımları yaptı.
Hı hı.
Diyor ki aynı anda on tane metro yapıyoruz. Daha önce İstanbul tarihi öyle bir şey görmedi.
Yapıyor yoksa kullandırıyor.
Yapıyor. Yeni metro yapılıyor. Aynı anda on metro inşaatı devam ediyor.
Yani Moskova örneği görmeniz lazım arkadaşlar.
Of.
Çok kullanışlı metro. Her yere gidebiliyorsun ve aktarma ücretsiz. Belediye başkanı, sayın belediye başkanı. <laughs> Bunun rekorunu da kıralım. Aktar, metrodaki aktarmalar ücretsiz olsa çok güzel olacak. Evet, yani güzel bir haber. Bunu okumak istedim. Hani metro gelişiyorsa bir şehir gelişiyor.
E Şimdi e, ayda bir kere öyle haber yapıyoruz ya biz. Şimdi para nasıl kazanabiliriz rahatlıkça.
Evet, evet, evet.
Geçen hafta ayda olmuştu öyle bir şey. Hatırlamıyorum tam haberi neydi. Şimdi bir haber daha.
Hı hı.
A B D fabrikasının yirmi bin dolar maaşla köpek birası tadımı yapan bir iş var diyor.
Abi sen ne anlatıyorsun dur. <laughs>
Şimdi bir şirket var Amerika'da.
Evet.
Busch birası şirketi var.
Hı hı.
Sen kendi köpeğini götürüyorsun oraya.
Hayır. O şirket köpekler için bira mı yapıyor?
Evet.
Köpekler bira mı istedi? Öyle bir talep mi var?
Yani <laughs> belki de isteme, onlar isteye de isteyemez yani talep şey yapamaz ki.
<laughs> Sen insanın önünde beş çeşit bira, bir çeşit su koy.
Hı hı.
Ne içecek? Tabii ki önce bütün biraları bitirir.
Tamam.
<laughs> Sonra su.
Evet. Evet.
Köpek de bunu yaparsa tamam derim, yapın o birayı. Ama köpek biralar arasında su seçecekse yapmayın be arkadaşlar.
Ben ne yapayım? <laughs> Haber böyledir. Benden ne istiyorsun?
<laughs> Şimdi bizim haberler biliyor musun böyle sanki böyle utopya, mükemmel bir dünyada yaşıyoruz biz.
<laughs> Şirket işte.
Hiçbir sorun kalmadı. Ne var? Hot dog tabut. Köpekler için bira. <laughs>
Washington'da ağaç gübresi.
Gübre, işte insanlardan gübre. Mükemmel dünyada bu haberler olacak. Yani benim gözümde öyle. <laughs>
İşte onun için de televizyondaki olan haberleri okumayın, bakmayın, izlemeyin. Bizi izleyin, moralinizi bozmayın ve
Evet, evet. Ve bugün bu kadar arkadaşlar. Üye olmayı unutmayın. Bizi izleyin. Haftaya görüşürüz.
görüşmek üzere.